Herkese selamlar. Evet, bu videomuzda sizlerle birlikte KZ markasının yeni bir ürünü olan EDX Lite modelli yeni stüdyo kulaklığını incelemiş olacağız. Evet, tasarım anlamında oldukça alışık olmadığımız bir tasarıma sahip ve görmüş olduğunuz gibi kulaklık başlıklarımız silikonlu olmasına nazaran yine kablo ile birlikte tekrar tak çıkar özelliğiyle bizlere sunuyor. Yine değiştirilebilir olduğunu sizlere söyleyebilirim. Evet, bu kulaklığı diğer kulaklıklardan ayıran özellikleri ise yine frekans ayarları ve sesi olabildiğinden daha net ve daha temiz bir şekilde bizlere doğru frekans aralıklarıyla vermesi olacaktır. Yine arkasındaki özelliklere bakacak olursak bizlere burada karşılayan 3.5 mm'lik jack girişiyle geldi. Devamında ise frekans aralığının 20 ila 4000 Hz arasında oldu ve ekstra olarak da burada diğer detayları sizler görebiliyorsunuz. Yine şöyle kutusundan çıkartacak olursak da oldukça küçük bir kutu yapısına sahip. Yine burada bizlere sunulan bir silikon uçlarımızı yine poşetinden çıkardığım zaman şöyle şeffaf bir görmüş olduğunuz gibi yapıda. Ve bir diğer olarak da kulaklığımızın kablosunu buradan görebiliyorsunuz. Yine şeffaf bir tasarımda bizlere sunulmuş. Aynı şekilde yine modifiye edebileceğiniz tak çıkar özelliğiyle birlikte değiştirilebilir kablo yapısında bizlere geliyor ki 3.5 mm'likte jack girişiyle yine sunulduğunu söylemek istiyorum. Evet, oldukça yine başarılı bir kalite malzeme yapısında bizlere sunuyor ve son olarak da içerisinden çıkan kulaklıklarımız bizlere burada karşılıyor. Evet, kulaklıkları içerisinden çıkartacak olursam da evet, kulaklıklarımız da yine kablosuyla birlikte olduğu gibi şeffaf bir tasarımda bizlere geliyor. Kullanım kılavuzumuz aynı şekilde yer almakta. Evet, kulaklıklara yakından bakacak olursak da yine alışık olmadığımız bir tasarıma sahip. Hemen şöyle sizlere ekrana yakınlaştıracağım ve görmüş olduğunuz gibi içerisindeki tüm mekanizmayı sizler bu şekilde görebiliyorsunuz. Ve kulaklığın yine bizlere sunulan kablosuyla birlikte taktığınız zaman görmüş olduğunuz gibi sesleri olabildiğinden daha net ve daha temiz bir şekilde ve frekans aralığında ise yine buradan dinlemeniz mümkün olacaktır. Yine kulaklığımızın silikonunu çıkardığım zaman ise burada yine ses kanallarını görebilirsiniz. Evet, kulaklıkları eşit bir şekilde size gösterecek olursam tasarım anlamında bu şekilde gözüküyor ve kulağa taktığınız zaman ise oldukça yine sıra dışı ve görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir görüntüyle bizlere sunduğunu söylemek istiyorum. İçerisinde yer alan görmüş olduğunuz gibi kablo geçişleri ve ses sisteminin burada yer aldığını, aynı şekilde silikon uçlarımızın da yine kulaklıkla birlikte oldukça şık bir görüntüye sahip olduğunu da yine değinmeden geçemeyeceğim. Kulaklığımızı bu şekilde koyduğunuz zaman yani ışık yansımasında kristalmiş gibi gözüküyor ve gerçekten çok güzel bir görüntüye sahip oluyor. Yani bir kulaklığa yanı sıra sesi daha temiz verdiğini ve basları olabildiğinden biraz daha kısık verdiğini söylemek istiyorum. Yani olabildiğince tiz ve sese odaklanan bir yine ürün olmuş ve bu ürünümüzle birlikte bizler sesin daha net ve daha canlı bir şekilde duyduğumuzu yine belirtebilirim. Evet, kabloyu kulaklığımıza taktığımız zaman ortaya çıkan görüntü bu şekilde. Yine kulağınızın üst çevresinden geçireceğiniz bir görmüş olduğunuz gibi tasarımda bizlere sunuyor ki kesinlikle kulağınızı rahatsız etmiyor arkadaşlar. Aynı şekilde yine tak çıkar özelliğiyle birlikte kablonuzu herhangi bir hasar aldığında vesaire kulaklığı değiştirmeden sadece kablonuzu değiştirebiliyorsunuz ve yine parçalarını da yine kendi markasından ve herhangi bir satış sitesinden temin edebiliyorsunuz. Ve kablomuzun üzerine yer alan butonla birlikte yine sizler sesi durdurabilir veya tekrar oynatabiliyorsunuz. Kulaklığımı telefonuma bağladım ve son ses bir müzik dinlemesi yapacağız ve müzik dinledikten sonra ise bizlere sunmuş olduğu performansı görmüş olacağız.
Take it real slow.